Merhaba arkadaşlar. Görevde yükselme sınavına giden yolda en zorlu virajlardan birine, o meşhur iki bin on üçte on bir sayılı genelgeye dalıyoruz şimdi. Biliyorum bu genelge ilk bakışta biraz karmaşık görünebilir ama hiç endişeniz olmasın. Bu çalışmada sınavda karşınıza çıkabilecek her detayı tek tek ele alacağız ve bu konuyu sizin için bir avantaja çevireceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Bu sınavda başarılı olmak için bu konuya hakim olmanız şart. Konumuz ne? İdari yoldan tescil. Adı basit gibi duruyor ama inanın sınavdaki en tuzak sorular genelde buradan geliyor. Ama merak etmeyin, şimdi bu süreci hep birlikte tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz. İşte yol haritamız bu şekilde. Önce genelgenin temel mantığını bir anlayalım. Sonra sınavda sizi en çok zorlayabilecek iki ana senaryoyu masaya yatıracağız. Ardından en kritik bölüme geliyoruz. Hangi kurumdan ne zaman görüş alınmalı? Bakın burası tam bir soru bankası. Son olarak da işin teknik kısmıyla ve tescil işlemiyle finali yapacağız. Kemerleri bağlayın, başlıyoruz. Peki durup dururken bu genelgeye niye ihtiyaç duyulmuş? Şöyle düşünün, yıllar önce memleketin dört bir yanında kadastro yapılırken bazı kamu arazileri, diyelim ki bir okulun bahçesi veya bir köyün ortak alanı gözden kaçmış, unutulmuş. İşte bu genelge, bu kayıp kamu arazilerini mahkemelerde sürünmeden idari yollarla nasıl tapuya kaydederiz sorusunun cevabını veriyor. Dayanağı da Kadastro Kanunu'nun meşhur yirmi ikinci maddesi. Yani aslında bu bir nevi unutulanları hatırlama kılavuzu. Bakın bu ifadenin altını çizin, aklınıza kazıyın. İdari yoldan tescil. Sınavda bu ifadeyi gördüğünüzde aklınıza şimşek gibi şu gelmeli. Mahkemesiz çözüm, yani yıllar süren dava süreçleri yok. Kurumlar arası yazışmalarla, prosedürle işi bitirmek var. Bütün genelgenin özü bu. Bu kavramı anlarsanız soruların yarısını şimdiden çözdünüz demektir. İşte geldik meselenin kalbine. Genelgeyi ve tabii ki sınav sorularını anlamak için bu iki senaryoyu birbirinden ayırmanız şart. Sizi tam da bu ayrım üzerinden test edecekler. Birinci yolumuz kayıtlı ama unutulmuşlar. Yani eskiden bir tapu kaydı var ama kadastro yapılırken atlanmış. İkinci yolumuz ise sahipsiz sanılanlar. Yani tapuda hiç kaydı olmamış, devlete ait olduğu halde boş bırakılmış yerler. Gelin önce ilk yola, yani o eski tapu kayıtlarının izini sürmeye başlayalım. İlk senaryomuz, yani işin nispeten kolay olan kısmı. Neden kolay diyorum? Çünkü elimizde somut bir delil, bir ipucu var. Eski bir tapu kaydı, yani o meşhur zabıt defteri. Bu defterler, arazinin kime ait olduğunu gösteren eski kütükler. Bizim bütün görevimiz, bu eski kayıtta tarif edilen yeri günümüzde arazide bulup eşleştirmek. Tıpkı bir define haritasını takip etmek gibi bir şey bu. Kadastro Müdürlüğü, daha ekibini toplayıp araziye çıkmadan önce ofisinde bir dedektif gibi çalışır. Dosyayı önüne açar ve şu soruların cevaplarını arar. Bu yerle ilgili süren bir dava var mı? Acaba bu eski tapu kaydı sehven başka bir parsele uygulanmış olabilir mi?
Ve tabii en önemlisi o kırmızı çizgiyi kontrol eder. Arazi, orman, kıyı kenar çizgisi veya mera gibi tescili kesinlikle yasak bir alanda mı kalıyor? Bu sorulardan birine bile evet cevabı gelirse dosya daha o anda kapanır. Boşuna kimse araziye falan çıkmaz. Masa başı araştırması bittiyse sıra en kritik aşamada, araziye çıkmak. Bunu bir zirve toplantısı gibi düşünün. Kadastronun teknik ekibi, araziyi isteyen kamu kurumunun temsilcisi ve o bölgeyi avucunun içi gibi bilen muhtarla bilirkişiler, herkesin orada olması şart. Amaç ne? Eski kayıttaki o doğusunda yol, batısında dere olan tarla gibi tariflerin arazideki gerçek durumla birebir örtüşüp örtüşmediğini teyit etmek. Herkes evet burasıdır dediği an her şey resmi bir tutanağa dökülür ve imzalar atılır. O tutanak ve altındaki imzalar işte bu işin yasal belgesidir, temelidir. Ve işte sınavda karşınıza çıkma ihtimali yüzde doksan dokuz olan o kural. Net, tartışmasız. Bir yer kesinleşmiş orman, kıyı kenar çizgisi veya mera sınırları içindeyse konu kapanmıştır. İdari yoldan tescil falan yapılamaz. Talep anında reddedilir, bunu adınız gibi bilin. Şimdi gelelim işlerin biraz daha çetrefilli olduğu, daha fazla dikkat gerektiren ikinci senaryoya. Burada elimizde bir define haritası, yani eski bir tapu kaydı yok. Her şeye sıfırdan başlıyoruz. Konumuz, kadastro geçerken buranın sahibi yok denilerek boş bırakılmış, yani devletin hüküm ve tasarrufu altındaki yerler. Buradaki asıl zorluk ne biliyor musunuz? O arazinin gerçekten boş olduğunu, başka bir kamu kurumunun planları dahilinde olmadığını ispatlamak. Bu listede tam bir sınav sorusu klasiğidir. Dikkat! Hazine adına tescili sadece Maliye Bakanlığı istemez. Örneğin TOKİ, konut yapacağı bir alan için, belediye park yapacağı bir yer için, Vakıflar Genel Müdürlüğü de bir vakıf malı için bu talebi yapabilir. Kısacası kimin o araziyle ilgili bir projesi varsa o kurum talepte bulunabiliyor. Bu ayrımı bilmek size kesin puan kazandırır. İşte bu ikinci senaryoyu asıl zorlaştıran, yokuşa süren şey bu. Kurum görüşü almak. İlk senaryoda sadece geçmişe, yani eski kayda bakıyorduk. Buradaysa etrafa bakmak zorundayız. Adeta bir izin turuna çıkıp diğer devlet dairelerinin kapısını çalmak zorundasınız. Merhaba, biz burayı alıyoruz ama sizin bir planınız, bir itirazınız var mı diye. Gelin bakalım kimlerin kapısını çalmak gerekiyor. Evet, şimdi en dikkatli olmanız gereken bölüme geldik. Burası genelgenin en detaylı ama sınavda da en çok sorunun geldiği yer. Mantık çok basit. Devletin bir cebinden alıp diğerine koyarken, yani bir kamu arazisine hazine adına tescil ederken, o arazinin aslında Orman Bakanlığı'nın ağaçlandırma sahası veya D S İ'nin bir sulama projesi içinde olmadığından emin olmak zorundayız. İşte bu yüzden diğer kurumlardan o uygundur yazısını almak şart.
Bu tabloyu adeta bir ezber kartı gibi düşünün, sınavda hayat kurtarır. Arazinin özelliğine göre hangi kapıyı çalacağınızı gösteriyor. Mesela arazinin ormanla bir ilgisi olabilir mi diye orman idaresine, mera vasfı var mı diye tarım müdürlüğüne, suyla ilgili bir durum varsa D S Y'ye sormak zorundasınız. Bu eşleştirmeler inanın bana sınavda birebir karşınıza çıkabilir.
Ve işte size puan kazandıracak o joker bilgi. Bu kuralın çok önemli bir istisnası var. Eğer tescilini istediğimiz yerin onaylı bir imar planı varsa, bu şu demek. Plan yapılırken ilgili tüm kurumlardan zaten görüş alınmış. Bu yüzden tek bir istisna dışında, Orman İdaresi hariç, diğer kurumlardan tekrar tek tek görüş toplamanıza gerek kalmıyor. Bu hem bürokrasiyi azaltır hem de sınavda sizi bir adım öne taşıyacak çok değerli bir bilgidir.
Tebrikler, bürokrasinin en zorlu yollarını aştık, bütün izinleri topladık. Artık finale, yani işin teknik kısmına ve tapudaki o son imzaya geldik. Yani bu kadar emeğin ve yazışmanın sonunda çizilen haritayı tapu kütüğüne dönüştürme zamanı geldi.
Burada da ince bir ayrım var, dikkat. Soru şu, haritayı kim çizecek? Cevap arazinin durumuna göre değişiyor. Eğer bölgenin kadastrosu zaten yapılmışsa, Kadastro Müdürlüğü bu işi mevcut paftalara işleyerek kendisi halleder, hem de ücretsiz. Ama eğer kadastrosu olmayan ham bir araziden bahsediyorsak, o zaman talep eden kurum haritayı kendisi yaptırır, kadastroda sadece bu harita teknik olarak doğrudur diye kontrol eder. Bu kontrol de ücretsizdir. Kural net, kamu kurumları bu işler için birbirinden para almaz.
Ve işte mutlu son. Kadastro, hazırladığı dosyayı alıp Tapu Müdürlüğü'ne gönderiyor. Tapu son bir kez dosyayı kontrol ediyor ve her şey tamamsa yevmiye defterine o sihirli kaydı düşüyor. O an itibariyle arazi artık resmen hazine adına tescil edilmiştir. Ama işlem burada bitmiyor. Tapu bu tescil bilgisini tekrar kadastroya bildiriyor ki onlar da kendi teknik haritalarını ve kayıtlarını güncellesin. Bu son adımla döngü tamamlanmış oluyor.
Ve bu bölümü aklınızdan asla ama asla çıkmaması gereken o altın kuralı sorarak bitirelim. Kıyı, orman veya mera gibi yerler neden tescil edilemez? Neden bu kadar kesin bir hayır var? Cevabı anayasal bir prensipte gizli. Çünkü bu alanlar bir kişiye veya bir kuruma değil, seksen beş milyonun tamamına, yani kamuya aittir. Özel mülkiyetin konusu olamazlar. Bu temel prensibi anladığınızda sadece bu genelgeyi değil, tapu mevzuatının ruhunu da kavramış olursunuz. Sınavda bu ruhla hareket etmeniz dileğiyle hepinize başarılar.